Annesi Filipinli, babası Nijeryalı, dedesi Demokratik Kongolu, oğlu İspanyol. Memleket işleri karışık olan Galatasaraylı bu yıldızı tüm dünya tanıyor. Real Madrid stoperi David Alaba.
NBA Cimbom.
Babası George Avusturya'ya okumak için taşındı. Muhafız olarak orduya katıldı. Sonra DJ diye başladı. Filipin güzeli seçilen hemşire eşi Gina ile iki çocuk kucaklarına aldı. Kızları Rose ünlü bir müzisyen olmayı, oğulları David ise futbolu seçti. Türk arkadaşlarından etkilenip Galatasaraylı olarak yetişti. Bayern Münih'in dikkatini Avusturya Wien'de çekti. Nefret ettiği ve iki kez reddettiği takımın altyapısına 150 bin euro bonservisle gitti. 18'inde A takıma yükseldi. Bayern'de 431 maça çıktı. 33 gol, 53 asist yaptı. Sözleşme sonunda bedelsiz olarak Real Madrid'e katıldı. Geçen yıl yırtılan çapraz bağlarının iyileşmesi 381 gününü aldı. Türk futbolunu hala takip ediyor. Arda Güler'le izlediği derbilerde Arda Fenerbahçe'yi, kendisi Galatasaray'ı tutuyor. 32 yaşındaki çok kültürlü Alaba tekrar döndüğü sahalarda eski formunu yakalamaya çalışıyor.